Hızlı Çözümler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere bilgisayarınıza nasıl yazıcı ekleyip kaldırabileceğinizi göstereceğim. Bunun için birden fazla yol var. Driver'ınız varsa yazıcı driver'ını direkt yükleyebilirsiniz. Ya da bazı yazıcılarda kabloyu taktığınız zaman otomatik olarak kurulum için size uyarı veriyor. İleri ileri diyerek de kurabilirsiniz. Bunlar olmadı. Nasıl yapacağınızı şimdi size göstereceğim ve yazıcıyı nasıl kaldıracağımızı da hızlıca göstereceğim. Arama kısmına denetim masası yazıyoruz. Açılan ekrana donanım ve ses diyoruz. Burada aygıtlar ve yazıcılar var. Aygıtlar ve yazıcıları direkt masa üstünden de aratabilirsiniz. Bunun sıralanışı biraz farklı olmuş. Şöyle düzelteyim. Genelde büyük simgeli oluyor bu şekilde. Şöyle biraz daha görünür bir şekilde yaptım. Şu an benim kullanmış olduğum yazıcı Canon marka yazıcı. Bunu kaldırmak istersem sağ tıklıyorum. Burada aygıtı kaldır var. Eğer bilgisayarınız korumalıysa, domain şifresi varsa yönetici şifresi isteyecektir. Yoksa direkt kaldır dediğiniz zaman uyarı verecek. Şöyle bir uyarı. Evet dediğim anda program kaldırılacak. Yazıcı eklemek için de şurada yazıcı ekleye tıklayabilirsiniz. Burada birçok yazıcı bulacaktır. Ağda bağlı olan yazıcılar özellikle. Bu yazıcıları hangi yazıcıyı kurmak istiyorsanız onu seçerek bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Bu şekilde bilgisayarınıza yazıcı ekleyip kaldırabilirsiniz. Sağlıcakla, hoşça kalın.